Ben bu sene daha kayısı yemedim. Ya ben bakın bunu kendimi acındırmak için söylemiyorum. Burada değiliz.
Oğlum ya ya öyle öyle bir davranışım var mı benim?
Burada değiliz. Yok hayır hayır size demiyorum. Başka bunu insanlar dinleyecek.
Lanet olsun ya yani vallahi.
Yani ama bunu yiyememek o kadar koyuyor ki insana.
Sana değil bu dünyaya yani.
Bu o kadar rahatsız edici bir şey ki gerçekten. Yani on beş yaşında bir insanın bunları düşünmesi inanın çok rahatsız edici.
Yuh olsun bize.
Türkiye genelinde il il ziyaretlerde bulunarak esnafların ve vatandaşların sıkıntılarını dinlemeye devam eden İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Samsun'un Terme, on dokuz Mayıs ve Atakum ilçelerinde ziyaretlerde bulundu. Akşener, Atakum ilçesinde on beş yaşındaki bir gençle hayat pahalılığı üzerine sohbetini sosyal medya hesabından paylaştı. Sohbet sırasında on beş yaşında filozof olmuşsunuz, vallahi o kadar üzülüyorum ki diyen Akşener, gencin kendisine bilekliğini hediye etmesine karşılık olarak kulağındaki küpeyi verdi. Akşener gençten küpeyi sevdiği kıza vermesini istedi. Akşener'e hayat pahalılığı konusundaki sıkıntılarını anlatan genç, peynir alırken zorlanmak insana dokunuyor. Bu sene daha kayısı yiyemedim. Ben bunları kendimi acındırmak için söylemiyorum. Bunları yiyememek insana o kadar koyuyor ki, on beş yaşında bir insanın bunları düşünmesi inanın çok rahatsız edici. Durumlar gerçekten hiç iyi değil diye konuştu. Akşener ise gencin söylediklerine on beş yaşında filozof olmuşsunuz, vallahi o kadar üzülüyorum ki diye yanıt verdi.
Mevzu bir şey alabilmek değil, onu alabilmek olan. Ben mesela bugün elbette bir peynir yiyebiliyorum. Ama ben peynir alırken zorlanmaktan ya bu insana o kadar dokunuyor ki.
Gına geldi.
Mesela ya yeni bir mesela bir meyve çık, bir kayısı. Ben bu sene daha kayısı yemedim. Ya ben bakın bunu kendimi acındırmak için söylemiyorum. Burada değiliz.
Oğlum ya ya öyle öyle bir davranışım var mı benim?
Burada değiliz. Yok hayır hayır size demiyorum. Başka bunu insanlar dinleyecek.
Lanet olsun ya yani vallahi.
Yani ama bunu yiyememek o kadar koyuyor ki insana.
Sana değil bu dünyaya yani.
Bu o kadar rahatsız edici bir şey ki gerçekten. Yani on beş yaşında bir insanın bunları düşünmesi inanın çok rahatsız edici.
Yuh olsun bize.
Yani umarım başa geldiğiniz zaman bunlar gibi olmazsınız. Düzgün bir ekonomi politikasıyla insanların alım gücünü arttırırsınız da yani biz <laughs> artık rahat bir hayata ereriz gerçekten. Yani durumlar inanın hiç iyi değil.
Yurt dışı hayallerimiz keşke iptal olsa ya. Yurt dışı hayallerimiz keşke iptal olsa.
Ya ben yurt dışında okumak istiyorum ama okuduğum zaman bu ülkeye dönüp bu ülkeye bir şeyler katmak da istiyorum. Yani bunun yurt dışında okuma hedefi bence sadece yurt dışına gidip orada bir yerleşim kurmak değil. Yani bu ülkeye dönüp ülkeye bir şeyler katabilmekte mevzu. Bu ülke böyle giderse biz bunlara bırakırsak
Bunları yayınlayabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
yani bu, bu olacak iş değil. Bunlara bırakmamamız lazım. Bizim bu ülkeyi geliştirmemiz ve yüceltmemiz gerekiyor. Ki, ki en iyi eğitim de maalesef bugün yurt dışında, yabancı ülkelerde. Orada güzelini alıp Türkiye'ye güzelini getirmeyi hedefliyorum. Tanıştığıma memnun oldum.
İyi.
Şimdi on beş yaşında filozof olmuşsunuz.
Zorunluluktan.
Gerçekten ya. Vallahi yani o kadar üzülüyorum ki.
Bunu da alın. Size hediyem olsun. Uğur getirir inşallah.
Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım mı? Ben başka bir şeyim yok. Kulağımda bir çift küpe var. Çok pahalı bir şey değil. Onu bak başka bir şey söyleyeyim.
Yok yok yok, estağfurullah.
Al gülüm ver gülüm yapıyoruz be. Aslında birbirimizi anacağız. Bak çok pahalı bir şey değil bu.
Tamam.
Bunu çıktığın kıza, ilk sevdiğin kıza ama bak.
Tamam.
Gerçekten sevdiğin kıza.
Söz. Söz.
Bu Meral teyzenin diyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Bak bu benim kulağımdan çıktı.
Söz. Tamam.
Çok pahalı değil ama fena da değil.
Tamam.
Yani pahalı bir şey değil.
Tamamdır hocam. Tamam.
Tamam.
Mevzu paha da değil hocam. Mevzu manevi değer.